Merhabalar Ejderhalar Mirası severler. Sunucumuza ait olan öğe yükseltme sistemini inceleme videosu başlıyor. Uzak diyarlardan gelen yabancılar ve kadim dostlar, Feo dünyasına hoş geldiniz. Bir itemi yükseltebilmek için gri kristal her seferinde harcar, yanında da diğer kristallerden eklerseniz yükselme şansını arttırmış olursunuz. Rengi değiştikçe daha kolay yükseltme işlemi yapılabilir. Tabii ki en iyi kristal mor olduğu için biraz daha kolay bir yükseltme oluyor ama yeşil kristal ile de artı 4'e kadar yükseltilebilir. Sonrasında mavi veya mor ile daha da yükseltebilirsiniz. En fazla artı 10 var ancak artı 10 basmak çok aşırı zor. Genel olarak basılan her artı 1 hayat verir. Bir silahı yükseltirseniz her artı 1 güç artar. Kılıfı yükseltirseniz artı 1 ok sayısı ekler. Ayakkabıya bastığınızda artı 1 hız artacaktır. Ve son olarak mavi itemden mor gizemli iteme geçiş yapacakken tekrar artı basmakla uğraşmak istemezseniz kırmızı kristal ile yükseltmenizi taşıyabilirsiniz. O kristale de premium mağazadan ulaşabilirsiniz. İyi eğlenceler dileriz.